Ya sabah 4 olmuş, ağacın arkası bile insan kaynıyor ya.
Hastane olacak tabii.
Hala patını çıkartacak gücü var öküzün.
Ya tamam, bunu hastanenin arka bahçesine atalım, sürünerek gitsin ya. Vallahi bağırır mağırır birilerini bulur işte, tamam bitti. Yeter.
Kimse yok değil mi?
Burada mı bırakacağız?
Ya daha da gidelim de kameralar mı girelim Suzan abla? Bir karışmayın ya. Gülizar tut. Bana bak ırz düşmanı. Hele polise bir laf etmeye kalk. Ah seni o dakika bulur. Ulan gel. Ey Allah'ım ses yapma diyoruz.
Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Ya tamam olan oldu. Tamam. Tamam ya Gülizar. Ucuz atlatıldı işte. Baktık adam sağdır. Tamam. Bu konuyu herkes unutacak tamam mı? Bak bu konu kapandı. Bitti gitti.
Kapandı. İyileşse de bana rahat verir mi?
Ya hele bir gelsin. Hele bir denesin bakalım.
Tamam tamam. Ben bir şey düşüneceğim, bulacağım. Gideceğiz buradan.
Zaten başka konular da var.
Ya başka ne? Dahası da mı var Suzan abla?
Şerif Gülizar'ı bara istiyor.
Ne?
Ya ciğerini mi deştirecek bu karı bana ya? Ne işi var Gülizar'ın barda?
Borcunun karşılığı bu oldu değil mi Suzi? Çok tebrik ederim sizi. Gerçekten çok tebrik ederim ya. Gerçekten yaktın bizi be. Ya yaktın bizi be. Ya ne aldın ya? Ya ne aldın? O kadar parayla ne aldın? Hayır birkaç çanta alıyorsun da ne yaptın o kadar parayı? Nereye harcadın Suzi?
Ama işte olan oldu yani. Olan oldu, Şerif seni bara istiyor.
Ya!
Biliyorsun öyle bir kadın yani, istediğini de alır. O yüzden biz buralarda daha duramayız. Gitmemiz lazım.
Ya vallahi, vallahi beni katil edecekler ya. Ya sermaye sıkıntısı mı var? Ha karı kız kaynıyor zaten bar. Ne yapacaklar ya Gülizar'ı?
Ama işte takık buna. Anasından kalma bir şey.
Ya gitsin annemle halletsin takıntısını o zaman deyyus. Pislikler. Üst üste ya. Ya keseceğim kendimi gerçekten ben. Ya ben sadece şarkı söylemek istiyorum ya. Sadece müziğimle yaşamak istiyorum ben. Çok mu zor? Nasıl girdik? Nereden girdik bu mezbahaya ben? Ben gittikçe alacakaranlığa çekiliyorum ya.
Gülizar, sen bu Suzan abladan yolunu ayıracaksın. Yoksa bak bu hep böyle olacak ha. O alacakaranlıktan kapkara geceye düşeceksin. Ya seni bozuk para gibi harcayacaklar Gülizar. Bitti tamam. Yürü.
Ne?
Yürü tez gel topla eşyalarını benim eve gidiyoruz. Kalk.
Deli deli konuşma zevzek. Sana da yüz verdik diye tepemize çıkma. Öyle anayla kızın arasına girilmez.
Ne? Ya sen de bu kadarcık analık olsaydı bu kız bu halde mi olurdu be? He? Hele dön bir yaptığına bak. Hiç kusura kalma Suzan abla. Kimseye durup dururken ver bana kızını da sermaye yapacağım demezler. Sen hiç böyle bir iş gördün mü? He? Vallahi sıkıntı karı satıcılarında değil. <laughs> Sıkıntı sende.
Fettah. Tamam. Kaptırmayalım fazla değil mi canım? Tamam. Suzi ile olan onunla benim aramda. Ben ona laf söyletmem. Yani tamam. Var bazı hataları ama o olmasaydı ben şu an bir çöplükte ölmüş olabilirdim. Ya o baktı bana. O büyüttü. Benim anam olacak adi bastı gitti bir gece. Gelmedi sonra. Suzan baktı bana. Bu kadın baktı hiç mecbur değildi.
Ay kız, şimdi ne eskileri deşip duruyorsun kızımsın. Bakacağım tabii ben. Tamam. Başka bir şey yapacağız. Gideceğiz. Yepyeni bir hayata başlayacağız. Tamam, başka bir yerde yaparız yani. Niye yapmayalım? Ha? Öyle bir çanta hazırlayayım ben hemencecik. Öyle çok fazla da bir şey yapmayacağım. Gittiğimiz yerde yepyeni şeyler alırız kendimize. Hadi siz de vedalaşın.
Allah Allah.
Ne diyorsun sen be?
Çek lan ayağını şuradan.
Aa, ciddi bayağı bu. Suzi ben giderim. Ben giderim o Şerif Deyyus'uyla konuşurum. Ya istemiyorum derim canım, zorla mı?
Yok yok. Gideceğiz buralardan, gideceğiz.
Tövbe tövbe.
Saçmalıyorsun Suzi. Hay Allah'ım ya, nereye gideceğiz acaba Suzi ya?
Ya bir dur.
Gideriz. Bir yer elbet bulacağız.
Ah Suzan abla.
Suzi bırak onları gerçekten boşu boşuna.
Bahçe kapısı gitti midir ki? He?
Ya ne bileyim.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.